Erzurum'da Bursa Uludağ Üniversitesi liderliğinde bir çalışmaya imza atıldı. Süt sektörü AR-GE eğitimi, dijital dönüşüm ve yeşil beceriler başlıklı eğitim düzenlendi. Eğitim Erzurum'daki süt sanayicileri, AR-GE çalışanları ve İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Etkinlikte sektördeki dijital dönüşüm süreçleri ve yeşil becerilerin geliştirilmesi konuları ele alındı. Alanında uzman isimler katılımcılara bilgi ve deneyimlerini paylaştı. Etkinlik soru cevap bölümüyle sona erdi.